Asla vazgeçmeyeceğiz ama ya mutlak değer olmasa ya bu T Y T matematik var ya tadından yenmez hocam diyeceğimiz konulardan biridir mutlak değer. Hani sevmeyiz mutlak değeri ya. Hep böyle bir ters köşe soru da bulur getirir Ö S Y M. iki bin yirmi yılında bu sorunun çok benzerini önümüze koydular. Hadi bakalım çözün bakalım dediler. Ama inanılmaz güzel bir soru. Ve bu soru Bilgi Sarmal nerede? T Y T Soru Bankası'nda. Biz de şimdi bu soruyu seninle birlikte çözeceğiz. iki bin yirmide dediğim gibi çok benzerini sordu. Ö S Y M son iki yıldır da mutlak değerin çok benzer sorularını soruyor. Yani kendini tekrar etmeyi çok seviyor burada. Ya gelirse pişman olursun bilmezsen bu soru tipinin çözümünü. Bakalım. A ve B tam sayılar olmak üzere A eksi dört artı üç A eksi B bıdı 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 eşittir bir. Allah Allah. A ve B tam sayı olacak hocam. E ve karşımda şöyle bir şey olacak. A eksi dört artı üç A eksi B artı üç A eksi B artı. Yani buradaki üç tane farklı mutlak değerli ifadeyi alacağım ben. Bunları toplayacağım, cevabı bir gelecek. Tamam da bunların her birinin içi tam sayıyken bunun cevabı nasıl bir gelebilir? Buna göre hangisi doğrudur? Zaten hani bir düğüm gibi düşün. Düğümü çözersen devamı çok kolay bir şekilde çorap söküğü gibi gider ya. Ama o düğüm çözülmezse bu soru kalır. Böyle bakarsın. Tren misali. <laughs> Benzetme iyi değil ama harbiden bakmak istemiyorsan ne yapacaksın? Arkadaş bu sorunun çözülebilmesi için ya dersin ki bu sıfır, bu sıfır olsun. Belli ki belki buradan bir geliyor. Olabilir. Ya ama ben nereden bileyim? Belki bu bir, bu sıfır, bu sıfır. Olamaz mı? Ya belki yanlış biliyorsun hocam. Bu sıfır, bu bir, bu sıfırdır. Başka ihtimal var mı? Yok aslında. Normal şartlarda yok. Ama hangisi bir, hangisi sıfır? İşte soru orada bize büyük tüyoyu atıyor. Diyor ki ya bak diyor ben sana böyle bir şey verdim diyor. Nedir bu arkadaşlar? Birbirlerinin aynısıdır. Ya burada da üç a eksi b var. Burada da üç a eksi b var. Arkadaşım bu sıfırsa eğer öbürü bir çıkar. Niye? Bir fazlası hocam. Başka ihtimal yok diyebilirsin ama var. Başka ihtimal de var. Bunun içi eksi bir olabilir. Bakın bunun içi eksi bir ise dışarıya nasıl çıkar mutlaktan? Artı bir olarak çıkar. Bunun içi eksi bir ise yani üç a eksi b eksi bir ise yanına da artı bir koyunca bunun içi neye dönüştü? Sıfıra dönüştü. Aha, bir ihtimal daha var. Bunun içi eksi bir olabilir. Bunun içi sıfır olabilir. Bunun içi sıfır olabilir. Demek ki ne yapacağız? İki tane ihtimali çözeceğiz. Eğer bu iki ihtimali göremezsen ne olacak? Soru patlayacak hocam. Sadece tek ihtimali göreceğim ve sonuca gidemeyeceksin. Ama bizim net şekilde gördüğümüz kısım nedir? En baştaki arkadaş kesinlikle sıfır. Sen kimsin? Sen a eksi dörtsün. Demek ki bu sorunun çözümünde a eksi dördün kesin sıfır olduğunu biliyoruz. A'nın buradan kaç olacağını tahmin, tahmin değil ya. Direkt net cevabı yazıyoruz. A dörttür hocam. Baktım gittim A'ya yapıştırdım. A dörttür. Tamam da B'yi nasıl bulacağız? En büyük en küçük değer falan diyor. O zaman iki tane farklı denklem getireceğim ben buradan senin karşına. üç A eksi B'nin cevabı sıfır olabilir. Doğru mudur?
üç A eksi B'nin cevabı ne olabilir hocam? Eksi bir olabilir. Harika, buraya kadar çok güzel geldik. Peki bundan sonra ne yapacağım? Biz A'yı bulduk. A kaçtı? dört'ü. E diyorum A yerine dört yazalım. üç kere dörtten on iki. Eksi B'nin cevabı sıfır. B'nin cevabı buradan ne gelir? on iki gelir. Ama bir ihtimal daha var. Ben yine A'ya dört verip buradaki denklemde yerine yazarsam on iki eksi B eşittir eksi birden. B eşittir bu tarafa aldım. B'nin cevabı ne geldi? on üç geldi. Bakın B'nin alabileceği iki farklı değer var. Çünkü oradaki iki farklı ihtimal vardı mutlak değerin içi. B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diyorsun? on üç diyorsun. Bingo. Bu da doğrudur kardeşim. A artı B toplamı en az on altıdır. En az. Şimdi A artı B toplamlarının alabileceği değerlere bakalım. A'nın değeri zaten hiç değişmiyor ama B'nin değeri bir yerde on iki, diğer yerde on üç hocam. O zaman şöyle baktığımda bu taraftan on altıyı alır, bu taraftan on yediyi alır ama en az değerini soruyorsan evet on altı katılıyorum buna da diyorum. O zaman o da bir iki üçün doğruluğuna, o da Edirne'ye gider. Çok lezzetli, çok güzel bir soruya burada nokta koyarız efendim.